Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Bu üçüncü bölüm. Evet, 30 saniye var daha. Arkadaşlar, ben önceki videoda yenmiştim. İnşallah şimdi de yenerim. Aynı VPN. 20 saniye. Arkadaşlar, geri döndüm. O da baskını yedim. Neyse. 3, 2, 1. Hadi. Başla. Herkes yardır. Ama ben pek bir şey alamadım. Her zamanki gibi. Ben yine şöyle alayım. Oh oh. Hemen alayım da adam geliyor. Oh oh. Karşıya geçiyor. Ah ah abi. Ah, ah, hayır. Ah, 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 ah. Ne oluyor lan bana? Bir tane olta alalım ya. Şuraya saklanayım. Oh oh. Tamam. Güvende miyiz? Güvendeyiz. Tamam. Güvendeyiz. Oh. Mis. Çok güzel. Harika. Ve fevkalade. Alet şey, ateş koruması. <laughs> Alet diye okudum. <laughs> Pardon arkadaşlar. O şeyimle kusura bakmayın. Evet, şöyle şöyle. Neyse, bu chest'i açmıştık. Niye bakıyorum ya? Şu an kendimi gerizekalı hissediyorum. Aha! Aha, deathmatch. Ve başladı. Ne yapacağım? Ha, tamam. Şunu da alırsam. Ah be. Arkadaşlar, yine de video çıktı, deathmatch'e kaldım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.